Yepyeni videodan tekrardan selamlar dostlar. Bugün efsane video ile karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar eski seçkinli, eski ifadeli hesabımı inceleyeceğiz. Bunu yeni aldım artık. Bu son hesabım, son kullanacağım hesap artık. Yani Free Fire'daki artık hesap bu, öyle söyleyeyim. Ekranda gördüğünüz oyuncu I D'm e, yetmiş altı seviye bir hesap. Gördüğünüz gibi ön profil olarak böyle gördüğünüz gibi çok güzel bir profilimiz var. Şimdi hesabımı baştan aşağı inceleyeceğiz. Eski seçkinleri göreceğiz. Efsane eski kıyafetler var. Yani izlerken ağzınız açık kalacak diyebilirim. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın. Bu güzel hesabı sizlerle inceleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Hemen profil kısmına gelelim arkadaşlar. Kıyafetler kısmına. Şöyle gördüğünüz gibi çoğunuzda olan şeyler var. Çoğunuzda olmayan şeyler var. Mesela bu çoğu kişide yok arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Hanedan Bey kostümü. Bu şekilde çok güzel bir kostümümüz var hesabımızda. Bu da yine aynı şekilde gri kurt kostümü. Bu da çok nadir. Yani çok kişide yoktur diyebilirim. Burada yine gördüğünüz gibi arkadaşlar e, dinomuz var. Beyaz dino. Şöyle gördüğünüz gibi tavuk kıyafeti dinosu var. Toplam e, on tane üst var. Şimdi arkadaşlar buraya gelelim. Hatta buradan daha rahat gösteririz. İsterseniz buradan göstereyim kıyafetleri. Şöyle gördüğünüz gibi çok efsane. Biliyorsunuzdur eski seçkinlerden bir kıyafet. Şimdi eski seçkin kıyafetlerinden biliyorsunuz bunu. Çok da efsane bir kıyafet zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada oyunun en güzel <laughs> yani popüler olan, çok kişide olmayıp ama popüler olan bir kıyafeti. Ee, ben bunu zamanında alamamıştım diye o kadar üzülmüştüm ama tabii bu hesabımızda artık bende var. Bende var yani. Bende Mersu var, bende var yani. Şimdi bakalım arkadaşlar burada ne varmış. Bunlar normal kostümler. Tek tek gösterelim, en azından daha detaylı bakabilelim. Burada yedi artı üç güzel bir kostüm var. Tabii bunun üst kısmı zaten kombine uyuyor genel olarak. Diğerleri uymuyor. Burada yine normal kıyafetler var. Gördüğünüz gibi Elite Pass kıyafetleri. Ee, bunları biliyorsunuz. Bunlar çok eski değil ama yine artık şu an bu ya paslar falan geldi. Bir de kaç sezon geçti üstünden. O yüzden biraz eskidi yani. Çok kişi de yok bu diyebilirim. Zamanda almayanlar için. Çok da güzel. Yani harbiden Elite Pass'lar çok güzeldi. Mesela bunun üst kısmı. Abi her türlü kombine uyuyor. Çok eski değil ama yani eskide kaldı yani biraz, evet. Şimdi gördüğünüz gibi burada normal kıyafetler var. Geçiyorum bunları. Evet, evet, evet. Gördüğünüz gibi eski Elite Pass'lardan en sevdiğim, yani oyunda en sevdiğim Elite Pass'ların kıyafetlerinden bir tanesi bu. Şöyle gördüğünüz gibi çok asil bir kıyafet ya. Yani sadece bu maskesi için bile olsa mut-, aşırı mutlu oldum. Eski seçkin yani, ne beklersiniz gençler, tabii ki güzel olacak yani. Burada yine gördüğünüz gibi normal bir kıyafet var. Karanlık Kartalı paketi. Bu da çok eskilerden. Ee, tabii biliyorsunuz elit e, şeylere adını unuttum ya. Kusura bakmayın.
Sihirli küpe getirdikleri için fazla bir değeri kalmadı. <laughs> Yoksa değerli bir kıyafetti. Haydut paketi evet eski de olsa ard arda gelse yine de değerli. Çünkü kombine uyuyor. Yani her türlü kombine uyduğu için hala değerli olmayanlar için. Burada yine gördüğünüz gibi son dönemlerde gelen kıyafetlerden alınmış bir kıyafet. Hesabı aldığımda ciddi mutlu oldum çünkü arkadaşlar beş yüz altmış beş tane üst var hesapta. Bu ciddi bir rakam yani Free Fire hesabına göre. Burada da yine gördüğünüz gibi beş artı iki çok güzel bir üst var. Bunun zaten üstü tek çok güzel uyuyor. Kombin yapılır yani her türlü. Bakalım buradan arkadaşlar yine gördüğünüz gibi bunlar normal. Bunlar çoğu kişide vardır. O yüzden bunları geçelim. Bu da yine gördüğünüz gibi üç artı bir. E, atölyelerden biliyorsunuzdur bunu. Bunları geçelim. Bu da çok sevdiğim, zamanda bunu da çok sevip alamadığım bir kıyafetti. Çünkü uzun bir süredir gelmiyor bu kıyafet biliyorsunuz. Bu da hesapta olması beni yine ayrı şekil mutlu etti. Burada beş artı iki bir üstümüz var. Pardon beş artı iki dedim. üç artı bir oluyor aynen. Burada yine gördüğünüz gibi beş artı iki bir üstümüz var. E, atölyeden, eski atölyeden kalan. Burada yedi artı üç. Evet, en sevdiğim kıyafetlerden bir tanesi. yedi artı üç üstümüz var. Burada yine yedi artı üç atölye üstümüz var. Eski atölyelerden beş artı iki Joker. Ee, Polis Sokrat paketi okuyamadım. Bu da yine biliyorsunuz eski elit paslardan. Bu zaten ücretsiz verilmişti zamanda. Yine eski elit paslardan çoğu kişide olmayan nadir bir kıyafet. Yakut İblis paketi. Aşırı güzel, çok sevdiğim zaten bir kıyafet. Bunun olması yine beni mutlu etti. Burada yine gördüğünüz gibi <laughs> arkadaşlar her türlü kombine uyan oyunun en iyi saçı var. Yani ben bunu oyunun en iyi saçı derim yani. Bundan başka emin olun saç tanımıyorum. Şapka olsun, saç olsun. Benim yerim yani bana göre en güzeli bu yani bana göre. Tabii yorumlarda yazın size göre hangisi ismini de paylaşın, merak ederim tabii bakarım. Burada yine üç artı bir bir gövde takım setimiz var. Samuray paketi. Bu da yine normal eskilerden olup sonradan sihirli küpe gelip değeri kalmayan kıyafetlerden diyebiliriz. Burada yine çok güzel. Bu da yine çoğu kişide yoktur arkadaşlar. Böyle bir paketimiz var. Altın yumruk paketi. Üst kısmı aşırı güzel kombinlerde ve oyunda çok güzel duruyor. Dediğim gibi bu da çoğu kişide yoktur arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Burada yine çoğu kişide vardır artık. Çünkü yükleme etkinliğinde genelde veriliyor. Bu da arkadaşlar çoğu kişide vardır diye düşünüyorum. Son zamanlarda geldi. üç artı bir Joker gördüğünüz gibi. beş artı ikisi var. üç artı bir var. Yani hesapta full atölye kıyafeti arkadaşlar. Ee, ve normal değerli olan eşyalar, değerli kıyafetler var. Yani zaten bu tek beni mutlu ediyor. Çünkü her türlü kombine uyan kıyafetler. Eski değerli şeyler zaten her türlü kombine uyuyordu. Bu da yine güzel bir kıyafetimiz. Son dönemlerde gelip popüler olan pantolonu çok popüler oldu. Bu da evet gerçekten size yani şakası diyorum arkadaşlar. En sevdiğim yine Free Fire kıyafetlerinden biri. Maskesi, şapkası, üstü, ya ayakkabı her türlü kombine uyan bir kıyafet. Bunu da çok seviyordum. Hani çok nadir kıyafetlerden çünkü çok kişide yok bu kıyafet az önce gösterdiğim kırmızı olan.
Onda olması yine aynı şekil çok beni mutlu eden kıyafetlerden biri. Şimdi daha çok şey var. Bunun mesela üstünü çok severdim oyunda. Var hesapta. One Punch Man. E, burada yine gördüğünüz gibi üstü aşırı popüler ve aşırı sevilen bir kıyafet. O da çok şey yok. Bu da saçı yine hesapta var. Burada bunun takımını komple seviyorum ve takımı hepsi var. Komple melek paketi diye. Ee, kıyı meleği paketi. Yani bakalım şimdi daha göstereceğimiz çok şey var. Bu da yine çok güzel popüler kıyafetlerden biri. Bu da yine aynı şekilde. Tabii bu artık elmasla alabiliyorsunuz mağaza kısmında. Eskiden değerliydi. Sonra bir değeri kalmadı fazla. Burada arkadaşlar sonra gördüğünüz gibi yine gördüğünüz gibi çok güzel bir üstümüz var. Kombin yapılabilecek. Yine aynı şekilde eskilerin değerli kıyafetlerinin tamamı var seti olarak. Çünkü kiminde gövde var, kiminde ayakkabısı var. Ama bende tamamı seti var arkadaşlar. Burada yine gördüğünüz gibi çok güzel bir setimiz var. Gördüğünüz gibi üç artı bir samuray paketi. Pardon, beş artı iki mi oluyordu bu? Yanlışsam düzeltin arkadaşlar yorumlarda, hatırlayamadım şu an. Ee, burada yine gördüğünüz gibi tavşan setimiz var. Çok güzel. Ee, burada yine çok sevdiğim kıyafetlerden biri var. Bu da oyunun evet yani çok kişide olmadığını düşündüğüm muhabbet kuşu paketi arkadaşlar. Ve çok da sevdiğim e, bir kıyafet. Ben de yine aynı şekilde hesabımızda bulunuyor. Burada yine eski kıyafetlerden var. Gördüğünüz gibi zaten e, böyle kutu şeklinde görülüp üstünde kıyafet olan eskilerden ve değerli olan kıyafetlerden. Gördüğünüz gibi bu çok eskilerden. Bu da yine aynı şekilde. Tabii artık çok kişide var. Bu da yine eskiden değerliydi. E zaten biliyorsunuz sihirli küplere geldi önceki dönemlerde, bir değeri kalmadı. Bu da yine aynı şekilde biliyorsunuz. E, yanılmıyorsam kırmızı jetona gelmiş diye görmüştüm. Yanlış değilsem, yanlışsam yine yorumlarda düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, çok güzel bir üstümüz var. Eskilerden çok değerliydi. Bu da arkadaşlar evet eski sporcular, yani iki bin yirmi döneminde, yani bizim şu an herkese mavi sporcu ayakkabı felaket üstleri olan e-sporcuların eskiden kullandığı e, gerçekten max kıyafet diyebilirim. Yayınlarda izliyorduk yani böyle bu üstleri hep kullanıyordular. Vay be, ne çabuk geçti zaman. Bu da yine güzel kıyafetlerden. Bu da yine eskilerden olup sonradan yine aynı şekilde son dönemlerde fazla değeri kalmayan kıyafetlerden biri. Buraya geçelim. Zaten üst kısmını gösterdik ön yüzü olarak. O yüzden böyle hızlıca zaten hepsini görmüş olduğunuz için böyle ön, ön yüzü olarak gösterelim. Hesap zaten çok güzel yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ön yüzü olarak göstereceğim. Sonra ifadelere geçelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani hesap gerçekten aşırı güzel. Şimdi gelelim ifade kısmına. Evet, eskilerden değerli olan ifadelerden gördüğünüz gibi bu şekilde.
Burada yine güzel bir ifademiz var. Burada yine eski ifadelerden şanlı dönüş ifadesi. Popüler bu arada yani. Çoğu kişide yok zaten. Bu da çoğu kişide yok. Ejder yumruğu. Eski Air Pas ifadesi bu arkadaşlar. Gelelim şimdi burada kalp ifademiz var. Gül ifademiz var. Saat ifademiz var. Yani bayağı güzel. Şimdi daha göstereceğim güzel şeyler var. Bu da var. E zaten hesapta en değerli olan ifadeler yani. Oyunda zaten kullanılması gereken tüm ifadeler var. O yüzden güzel yani. Geçelim. Araç kısmına gelelim arkadaşlar. Araç kısmında McLaren Final Tour arabası var. Gördüğünüz gibi max hız iki katı. Dayanıklılık var. Yani çok da güzel. McLaren'ın iki çeşidi var galiba. Evet. İki çeşidi bulunuyor hesapta, güzel. Gelelim motor kısmına. Toplam on dört tane motor deseni var. Ee, bu da gayet popüler, güzel yani. Popüler dedim, son dönemlerde gelip gayet güzel olan bir motor deseni. on iki tane kamyonun canavarı deseni var. Ee, burada yine on üç tane desen var. Jeep deseni. En sevdiğim oyunun zaten Jeep'i bu zaten oyunda. Çünkü çok güzel bir animasyonu yani, aşırı güzel duruyor ya. Bu da yine oyunda son günlerimizde biliyorsunuz gelen ve oyunun bence kamyonet tarzı bu şekilde arabalardan bence en güzelini ve ücretsiz olarak vermeleri beni mutlu etti. Çünkü çok klas duruyor, aşırı güzel. Ee, sizce de öyle değil mi arkadaşlar yani? Gerçekten klas yani, bedava olması aşırı güzel. Ön profillere bakın, çok eski profiller zaten aşırı güzel duruyor. Hangisini kuşanırsanız gördüğünüz gibi sağ tarafa bakarsanız aşırı güzel klas duruyor. Burada yine yan profiller hepsi çok eski. Yani onuncu sezon gümüşü, dokuzuncu sezon vesaire, yedinci sezon. Bakalım şimdi gelelim sizlere gösterelim. <coughs> Bu şey kalmış arkadaşlar hesapta. Bir dakika. Tabii. Tung tung sahuru çıkartalım. Gelelim cephaneli kısmına. Toplam on bir tane M dört A bir desenimiz var. Gayet güzel. Yani çok güzel desenler yok M dört A bir olarak. En azından oyunda yine güzel desenli olan bir, herkese bedava verilse de güzel bir M dört A bir desenimiz var. altı seviye A K deseni. Bunu zaten en kısa sürede maxlayacağım. Toplam on üç tane A K'miz var. Scar'dan toplam on üç desenimiz. Gördüğünüz gibi oyunun değerli, e, eski değerli olan Scar'larından da var gördüğünüz üzere. Groza'dan beş desen. Famas'tan on iki desen arkadaşlar. E, bu da zaten eskilerin popüler olan kutulardan çıkarttığımız Famas desenlerinden. Bu da yine aynı şekilde evet, e, beş tane X M sekiz desenimiz var. Oyunun zaten en değerlisi buydu eskilerden, X M sekizlerden. Bir de, e, buydu. Gördüğünüz gibi çok kolay çıkmıyordu. Kutulardan çıkartıyordu, kutular alıp.
yedi tane A N doksan dört deseni yine eskilerin silah, de, silah otomatından çıkartılabilen deseni var. dört tane plazma deseni, A U G deseninden sekiz tane gördüğünüz gibi. Parafal'dan üç tane, Yılı Çapkırı iki, G otuz altı bir. M on dörtten toplam dokuz tane desen var. Z K S'den dokuz, C V D'den dört, Ağaç Kakan'dan toplam altı desen ve oyunun en sevdiğim Ağaç Kakan deseni. Yine oyunda var gördüğünüz gibi. Zaten bunun kıyafeti de vardı, az önce gösterdik. A C seksenden altı tane desenimiz var. M iki yüz kırk dokuz üç, M altmıştan sekiz tane ve atölyeden iki tanesi var. Mavi olanı ve gördüğünüz gibi yeşil olanı arkadaşlar. Bu arada hangisi daha iyi ya? Ben onu kuşanmayı son... Yok gerçi zaten bu iyiymiş. Bu kalsın. Hafif makine tüfek toplam on beş tane U M P deseni <laughs> Evo dört seviye. U M P. Toplam on beş tane. on beş tane de M P beş gayet güzel. B S S'ten altı, M P kırktan on tane ve atölyenin en sevdiğim M P kırklardan zaten oyundaki yine bulunuyor. P doksanda dokuz desen. Geçelim bunları. Şöyle zaten ekranda görüyorsunuz. Sayıları söylememe de tabii gerek yok. Hani görmeyen arkadaşlarımız olabilir daha net olarak. O yüzden tekrar söylüyorum. Oyunun en popüler, evet en popüler eskilerden tabii en popüler. Hala da bence popüler çünkü evet yeniler geldi Evo'lar ama sonuçta bu da en popülerlerden, yani eskilerden. Gördüğünüz gibi M on dört deseni. Ee, şöyle çok sevdiğim bir pompalı deseni. Hesapta olması yine beni çok mutlu eden eşyalardan biri. Gelelim keskin nişancı tüfeğine. Böyle hızlıca geçiyorum. Bunlarda fazla bir şey yok. Bu arada ben bunu niye kuşanmamışım? Evet, gördüğünüz gibi Mini Uzi'den altı tane, şifa tabancasından bir tane. Yakın desenden toplam tavadan on sekiz desen var. Gayet güzel. E zaten bana göre bu daha güzel olduğu için bu kaldı. Şu an böyle devam ediyor. Ha, bu arada oha, bu mu var hesapta? Sonra çok eski diye biliyorum. Benim bildiğim. Yanlışsam yine düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Ama şimdi diyeceksiniz abi sen de <laughs> diyorsun diyorsun sonra yanlışımı düzeltin. Eski diye biliyorum, o yüzden dedim. Bu kalsın, bu daha güzel. Pala'dan toplam on yedi desenimiz var. Ee, gördüğünüz üzere. Beyzbol sopasından yirmi tane. Katana'dan yedi tane. Ee, tırpandan toplam altı desen. Burada bu şekilde. Yumruktan da eski yumrukla desenlerimizden biri. Bu şekilde arkadaşlar yirmi bir tane de buz desenimiz var. Oyunun en eski buzları zaten hesapta bulunuyor gördüğünüz üzere. E zaten bu ekrandaki buz deseni bile zaten yeter olması. Gördüğünüz gibi arkadaşlar I D'm bu şekilde, istek atabilirsiniz. Ee, dediğim gibi istek çok nadir kabul ediyorum. O yüzden yine atmak isteyen olursa atabilir. Girmişken profile bir de like atarsanız sevinirim. I D'yi tekrar söyleyeyim: yedi yüz yirmi bir sekiz yüz seksen dokuz doksan dokuz altmış altı. Bu arada yanlış mı aktardım? yedi yüz yirmi bir sekiz yüz seksen dokuz e, dokuz yüz altmış altıymış, düzeltiyorum. yedi yüz yirmi bir sekiz yüz seksen dokuz dokuz yüz altmış altı.
Arkadaşlar böyle güzel bir hesapta on üzerinden kaç veriyorsunuz? Ben kendimce kendi hesabım olduğu için demiyorum artık. onda dokuz veriyorum arkadaşlar. Sizler kaç veriyorsunuz yorumlarda belirtin. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.
Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start love.